Nitekim Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde kadınlar da cuma namazına sürekli olarak devam ediyorlardı. Cuma namazını Peygamberimizle ve erkeklerle birlikte Mescid-i Nebevi'de eda ediyorlardı. Cuma namazını kadınlar eda ettikleri gibi beş vakit namazlarını da camide Peygamberimizle birlikte kılmaya özen gösteriyorlardı. Fakat zamanla durum değişti. Sosyal yapıdaki değişiklikler dolayısıyla bazı gruplar tarafından kadınların camiye gelmesi fitneye sebep oluyor gerekçesiyle kadınların ayağını camiden, cumadan, cemaatten kesmiş. Dolayısıyla İslam kültürüyle olan bağları biraz daha zayıflamıştır. Camiler bütün toplumundur. Erkek kadın ayrımı yok. Bir asır sonra, yarım asır sonra, belki iki asır sonra asr-ı saadette olduğu gibi kadınlarla erkekler hem cuma namazını hem beş vakit namazı beraber kılarak eşit bir şekilde dinimizin rahmetinden istifade edeceklerdir. Bunu kadınlarımızdan esirgememeliyiz. Erkekler olarak buna karşı çıkmamalıyız.